Öncelikle kuran Mustafa Bey'e, Berna Hanım'a tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bol kazançlar. İnşallah güzel hizmetler yaparsınız ilçemize. Ucuz ucuz evler, kiralar. <laughs> Hayırlı işler olsun.
Evet Sayın Kaymakamım, kıymetli belediye başkanım, ilçe başkanlarım, değerli İncirliova vatandaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Hayırlı güzel bir açılışta birlikte buluştuk. Evet, Mustafa Bey ve eşine öncelikle böyle bir işletme girişiminde bulundukları için teşekkür ediyoruz. İnşallah ailemize hayırlı bereketli olur. İncirliova ilçemize de hayırlı hizmetlere nasip olur. Tabii İncirliova son yıllarda gayrimenkul üzerinde gerçekten öne çıkmış, parlayan bir ilçemiz. Umut ediyoruz yakın bir zamanda Efeler'le birleşecek. E tabii böyle olunca Mustafa Bey de iyi bir e, analiz yapmış. İnşallah hayırlısı olsun. Evet, tekrar ilçemize hayırlı olsun dileklerimi ileterek hepinize saygılarımı sunuyorum.